Arkadaşlar merhaba. Şimdi Elif Adanın koluna dövme yapacağız biz. Sakız aldık. Sakızdan dövme çıktı. Şu dövme. Koluna yapıştıracağız şimdi. Evet, hadi bakalım, bekle.
Çok sıvı. Onu ıslatmak gerekiyor ama.
Islatmak gerekmiyor bence bu yapışkanlı. Dur, getir bakalım kolunu. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, göreceğiz şimdi. Bak. Bastır bakalım koluna. Evet, bastır bastır, üzerine bastır. Şöyle arkadaşlar. Şöyle biraz daha bastıralım Elif Adanın koluna. Bastır annem üstünü. Ay. <laughs> Heyecanlandın mı Elif Ada?
Evet, dövmem hazır mı?
Hayır, bekle biraz daha. Bekle biraz daha, bastır yapışsın. Olur mu? Sabırsızlandı Elif Ada. Evet.
Biraz bekleyelim bence.
Evet, biraz bekle. Git sakızını getir Elif Ada. Sakızını görsün arkadaşların.
Kolum biraz beklesin.
Kolun biraz beklesin, evet. Hadi bekliyoruz seni, çabuk.
Tamam. Sakızım da geldi.
Sakızı da geldi arkadaşlar. Biz şu sakızı aldık marketten. Evet. Tamam tamam dursun. Tamam dursun. Rulo sakız değil mi?
Hı hı.
Evet. Hı hı.
Hazır mı kolum? Hı?
Hazır mı? Sence hazır oldu mu?
Hı hı. Evet.
Aa, bekle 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 bekle.
Hazır oldu bence.
Oldu mu sence? Heyecanlandın mı? Bana bak. Bana bak.
Evet.
Çok mu?
Hı hı.
Gerçekten mi? Aa, hadi arkadaşlarınla birlikte açalım mı? Dur şöyle biraz daha bastıralım.
Hı hı.
Evet. Şimdi hadi birlikte açalım Elif Ada. Sen de aç o taraftan. Evet arkadaşlar. <laughs> Bakabilir miyim Elif Ada? Aa, çok tatlı oldu. Beğendin mi Elif Ada?
Evet. Hı hı.
Gerçekten mi? Dövmeli kız oldu Elif Ada. Bakar mısınız arkadaşlar? Gel bu taraftan böyle. Heh. Aa, dövmeli kız. Çok güzel oldu Elif Ada.
Şimdi sakızımı yiyeceğim.
Şimdi sakızını ye bakalım.
Yani
Evet, şimdi sakızını çiğne.
dövmemi yaptık.
Bakın arkadaşlar. Evet ya, çok mükemmel oldu Elif Ada. Çok güzel.
Babama da bunu göster.
Kime göstereceksin?
Babama.
Babana mı?
Hı hı.
Tamam, baban gelince de babana göster. Evet. Hepsini eline alma bence. Aa, onu koy. Rulosunu koy. Rulosunu koy. Koy içine. Koy içine. Evet. Heh, koy, kapat. Tamam. Kapattı. Tamam, kapattın. Kenarıya koy. Oradakini al çiğne. Alsana anneciğim. Al. Al çiğne. Aa, Elif Ada sakız çok seviyor arkadaşlar, biliyor musunuz siz? Aman Allah'ım ya. Dövmen çok güzel oldu Elif Ada. Evet. Biz yeni oyuncak da aldık Elif Ada'ya. Onu da getir anneciğim. Tabanca aldık. Onun Levent abisinin tabancası vardı. Biz de beraber oynasınlar diye Elif Ada'ya tabanca aldık arkadaşlar. Göster bakalım. Aa, evet. Yapışıyor arkadaşlar. Bir atıyorsunuz yapışıyor değil mi anneciğim? Koy bakalım. Öyle çekmesi biraz zor onu. Ver ben çekeyim. Biraz ağır. Evet. Hı hı. Şöyle çekelim. Aa, vallahi mükemmel oldu Elif Ada. Dövmen gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Sen de beğendin mi tatlım? Gerçekten mi? Hoşuna gitti mi? Çok sevindim o zaman. Hop, ay, çektik. Çektik. Koy yerleştir bakalım hadi. Kapıya at. Kapıyı isabet al. Hop, düştü. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Evet. Ya evet, Elif Ada dövmesini çok sevdi. Bu sakızlar dövmeli diye Elif Ada çok istedi. Biz de aldık. Hemen dövmesini de yapmak istedi. Sizinle de paylaşalım dedik. Göster göster. Göster göster. Yaklaştır bana. Bana yaklaştır. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu Elif Ada. Evet, dövmeli kız oldu Elif Ada. Değil mi tatlım?
Buradan da bundan.
Oradan da onu çekiyoruz. Oraya da bakın arkadaşlar, yedeklerini koyduk biz. Değil mi? Çek ellerini görelim tatlım. Evet. Yedeklerini koyduk.
Dur ben
Bu büyük deliğe de sıkmalık olanı koyacak. Koy bakalım.
<laughs> Elif Ada dövmesini çok sevdi, seviyor. Anneciğim, çok mu sevdin sen dövmeyi? Evet annem.
Babama da göstereceğim.
Tamam, babana da göster.
Yatarken hep bu kolumda duracak.
Aa, çıkmıyor mu?
Diyor ki bu. Hı hı.
Eyvah eyvah, ne yapacağız peki? Yıkanırken çıkar ama, değil mi?
Hayır çıkmaz.
Hayır, çıkmaz mı?
Hı hı.
Eyvah eyvah, ne yaparız o zaman çıkmazsa Elif Ada? Ha? Çıksın. Sürekli kalmasın. Canın sıkılır, başka bir yapıştırma yaparsın. Ona yapacak yer kalmaz sonra. Değil mi?
Hı hı.
Evet anneciğim.
Tabancamı tekrar.
Tabancanı tekrar. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Gerçekten. Uuu. Çek biraz daha. Tık et çek. Tık etmesi lazım Elif Ada. Öbür elinle çek bence. Öbür elinle daha güzel çektin. Çek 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 çek. Biraz daha çek. Tık etsin. Olmadı. Ver bakalım anne çeksin. <laughs>
Dövmemi gördünüz mü?
Evet, gördüler. Evet. Arkadaşlar dövmesini gördünüz mü ya? Gerçekten Elif Ada çok mutlu oldu dövmeyle, değil mi?
Hı hı.
Ay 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 çekemedi, annesi de çekemedi Elif Ada'nın. Aa, çekemedik kız. Çekemedik anneciğim. Çekemedik tatlım. Gücümüz yetmedi.
Benim yeter.
Yeter mi?
Hı hı.
Gerçekten mi? Biraz daha çek. Ben tutayım, sen iki elinle birden çek. Getir. Getir tatlım.
Olur.
Dur bir saniye. <laughs> Hadi. 1, 2, 3. Çek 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 çek. Biraz daha çek. <laughs> Ay ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim.
Dövmeyi ayağıma da yapsaydık keşke, değil mi?
Aa, keşke. O zaman başka dövmeyi de ayağına yaparız, olur mu?
Hı hı.
Evet. Her yerini dövme mi yapacaksın Elif Ada sen?
Ayağımı da bugün yaparız, oldu mu?
Ayağını da mı yapacağız?
Hı hı.
Aa, bu kız dövmeleri çok sevdi ya arkadaşlar. <laughs> Her yeri dövmeli olacak. Aa, çekemedim Elif Ada. Gerçekten çekemedim. Gücüm kuvvetim yetmedi anneciğim. <laughs> Tak bakalım. Biraz sertmiş arkadaşlar. Onu iki elimden birlikte çekmem lazım, değil mi? Ama kamerayı tutarken olmadı. Evet. Çek bakalım. Çek. Ha gayret. Ha gayret. Çek biraz daha. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. <laughs> Elif Ada.
Sıkıştı.
Ah, elin mi sıkıştı? Gerçekten mi? Aa, aa, aa. <laughs> Acıdı mı bakayım? Bu aralar çok gazi oldun Elif Ada. Çok yaralandı Elif Ada bu aralar, biliyor musunuz? Yine dövmesine bakıyor. Dövmesiyle aşk yaşıyor Elif Ada.
<laughs>
<laughs> Çok mu beğendin anneciğim?
Evet.
Başka sakız daha alırız. O sakızdan daha çıkar. Olur mu? İster misin?
Hı hı.
Tamam. Onu da bacağına yapıştırırsın. Öbür koluna yapıştırırsın. Arkadaşlarla paylaşırız, değil mi?
Hı hı.
Her yerin dövmeli olur. Dövmeli kız derler sana anneciğim. <laughs>
Busunu da yapıştıralım.
Nereye? Başına mı? İnanamıyorum arkadaşlar, başına bile yapıştıracakmış bu kız ya. Neyse, hadi bakalım. Size hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve sevgiler, like atmayı unutmayın.
Sevgiler. Bay bay.
Bay bay. Öpücükler.